Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Şimdi neredeyim? Ankara'dayım. Havaş'ta. Yükümüzü aldık, İstanbul'dan geldim Ankara'ya. Tırın yanak boyası falan geldi. Diğerlerini yurt dışına sipariş verdiğim için daha gelmediler. Temu'dan aldım. Daha bekliyorum ama bu hafta elime gelecek büyük ihtimal. Öyle bir mesaj aldım çünkü. Tüm işlemler tamamlandı diye. Şimdi ben ne yapıyorum? Ankara'dayım. Şöyle göstereyim. Tek başıma olduğum için bantını çektim. Arabayı az ileriye saldım. Boyasını sürdüm şimdi şu ön iki lastiğin. Az daha ileri salıp bir bant daha çekip kalan boyayı süreceğim. Tamamlayacağım bu tarafı. İlk lastikte biraz acemilik çektim. Şöyle göstereyim size. Bunu daha bitirmedim. Bu yarım. Hatta bunu daha boyamadım bile. Şu ilk yaptığım. Bunda büyük bir acemilik yaşadım. Artık mazotla ya da tinerle çıkarabilirsem çıkaracağım. Şöyle bantı şu tırtıklı yere çekmedim. Orayı da boyarım diye bantı buradan çektim. Biz öyle bir yanlışlık yaptık. Tırtıklı yeri boyadım yanlışlıkla. Şöyle o yüzden burayı yapmadım. Böyle bıraktım. Çekeceğim ama burayı da çekeceğim. Dorseyi belki bugün çekmem. Sprey boyalarım falan geldi. Ama onlar ayrı bir video çekeceğim. Gene şimdi çekeceğim ama daha sonra yayınlayacağım. Şu jantların boyaları geldi. Bakın. Jantları gördüğünüz gibi bayağı bir kötü durumda. Paslı. Şöyle hatta bir flash açayım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bijonları falan bayağı paslı. Şu orta kısım siyah ama ben orayı balık aracımda frigoda komple griye, yani şu renge boyadım. Yani komple yaptım bunu. Daha güzel oldu benim için. Daha öyle daha çok seviyorum, gözüme daha hoş geliyor. Bu da bu şekilde. Bayağı bir paslı buralar. Şimdi şunu görüyorsunuz. Şöyle arka koruma demiri pas içinde. Onun için bir beyaz sprey boya aldım. Bunu boyayacağım. Bu jantları da boyayacağım. Bu tarafta bayağı şey aynı durumda. Boyadığımız zaman bayağı fark edecek. Şimdi yanak boyasını da çekeceğim buralara. Belki bu akşam çekmeyebilirim dorseyi de. Yarın sabah yaparım büyük ihtimal. Şimdi çekiciyi bitireyim çünkü saat şu anda gece 1. Bakayım. Aynen saat gece 1 arkadaşlar. Saat 11 gibi vardım zaten. Bir yemek yedim. Sonra oturdum bunun başına ama bayağı bir sürüyor. Tek başına yapınca gerçekten bayağı bir sürüyor. Hatta zaten çekeceğim. Boyayı bitireceğim. Ondan sonra tekrar çekmek istediğimde Balıkesir yolunda bir yer buldum. Orası çekiyormuş. Oraya yaptıracağım.
Şöyle gördüğünüz gibi ama çok güzel olacak bittiği zaman. İç aksesuarları falan bir gelsin zaten. Bayağı bir güzel duracak. Şimdi ben devam. Şimdi parça parça videolara ekleyemiyorum. Nasıl yanak çekilir diye. Böyle bittiği zaman bir video daha alacağım. Yani tek başımayım, zor oluyor. Bir yandan kamerayı tutup bir yandan şey yapamam. Size şöyle göstereyim. Bu tarafı bu şekilde şöyle bantı sarıyorsunuz etrafına. Ondan sonra boyayla da üstünden geçiyorsunuz. Çok basit bir işlem zaten. Hani yapım aşamasını çekmesek de olur. Çok kolay çünkü. Ama çok da zor. Göründüğü kadar kolay değil. Ondan emin olun. Bakın gördüğünüz gibi bantı çektim. Ben kalın çekmiyorum. İnce çekeceğim boyayı. Daha hoş duruyor benim gözümün nacizane fikrim yani. Devam arkadaşlar, ben şunu bitireyim. Evet arkadaşlar, saat 2:30 oldu. 4 teker yeni bitti. Şimdi bunu da sizle beraber. Vallahi acemiliği atıyoruz. Yıllar önce çekmiştim Aksor'a. Şu bantlar da öyle bir yapışıyor ki. Sandalyeyi bir çekeyim. Yamuk yumuk oldu biraz ama ilk seferlik bir şey olmaz zaten. İkinciyi daha bir düzgün çekeriz. Tek başımıza olduğu kadar. Şu bantı çekmek ölüm, baksanıza üst tarafı parça parça çektim. Acayip gıcık bir şey. Bir de bir bant bitti. Büyük bant almıştım Allah'tan yedek olsun diye. Şu parçaları bir alayım şuradan da. İnce çektim. Bu arabaya kalın gitmiyor çünkü. Şöyle alalım şu bantı. Heh. Sevda böyle bir şey arkadaşlar. Bu işi seviyorsanız saat kaç olursa olsun sıkılmadan yılmadan yapıyorsunuz. Şu anda mesela yolda gelirken uykum vardı. Size yemin ederim gram uykum yok. Bir de Aksor'a çekmiştim zamanında ama arkadaşlarım vardı o zaman tabii. Onların desteğiyle yaptık. Daha yok galiba. Burası da bu şekilde. Yani yamukluk dediğim şu kısımlar. Şöyle uç kısımları. Bakın zaten şurada bir boşluk kalmış. Oraya bir tamamlarız birazdan. Şimdi dorse tarafına geçiyorum. Diğer tarafı da göstereyim size. Görünüş şöyle. Tabi uzaktan bakınca hiçbir türlü anlamıyorsunuz. Çok yakından bakmanız lazım yamukluğunu anlamak için.
Burası da böyle. Burası da o şekilde. Çok güzel oldu ya maşallah. Şimdi evet dostlarım, sonunda bitirdim ama ben de bittim. Saat şu an 5:45 sabah 6'ya geliyor. Hava aydınlanacak birazdan. Webasto'yu da açtım. Şöyle size bir göstereyim. Biraz fazla uzun sürdü çünkü ilk defa yapıyorum. Elimizden geldiğinin en iyisini yapmaya çalıştık. Bu tarafta bu şekilde. Ama şu anlık benim hoşuma gitti. Güzel yaptım yani. Görmüş olduğunuz gibi havada çiselemeye başladı. Tam zamanında bitirdim. Şimdi uyuma vakti. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Uykum da geldi açıkçası yani. Hızlı hızlı bitireyim diye olduğu kadar. <coughs> Ama bir dahakine yani bunlar attığı zaman bir daha çektirirsem gideceğim direkt yaptırtıracağım. Hiç uğraşmaya değmez açıkçası. Yani 1000 lira fazla veriyorsun. Bu eziyeti çekmiyorsun. Yani belim ağrıdı öyle söyleyeyim. Ama bitti çok şükür. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.